Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerime günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum. Kurtuluşu elde ettiğiniz ve Rab İsa Mesih'i kişisel bir kurtarıcı olarak kabul etmeniz için kalbimden dua ediyorum ve bu hayattaki en büyük fayda ve tek başarıdır. İnsan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa bunun kendisine ne yararı olur? Sevgili izleyiciler, Yahuda'nın bir bölümden oluşan mektubundaki çalışmamızda üçüncü ve dördüncü ayetlere ulaştık. Bölümün başında stüdyodaki değerli konuğum Rabbin hizmetkarı Yousef Riad kardeşe hoş geldiniz demek istiyorum. Stüdyomuza hoş geldiniz.
Teşekkürler Ayad kardeş.
Değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. İzninizle üçüncü ve dördüncü ayetleri okuyayım, sonra bir soruyla geri döneyim.
Tabii.
Sevgili kardeşlerim, size ortak kurtuluşumuzla ilgili yazmaya çok gayret ettim. Bu arada sizi kutsallara ilk ve son kez emanet edilen iman uğrunda mücadeleye özendirmek için yazma gereğini duydum. Çünkü Tanrımızın lütfunu sefaate araç eden tek Efendimiz ve Rabbimiz İsa Mesih'i yadsıyan bazı tanrısızlar gizlice aranıza sızdılar. Onların yargılanacakları çoktan beri yazılmıştır. Böyle diyor. Üçüncü ayet, sevgili kardeşlerim, size ortak kurtuluşumuzla ilgili yazmaya çok gayret ettim şeklinde. Yüreğinde ortak kurtuluş hakkında yazmaya gayret etti. Sonra bu amaç değişti. Bize ortak kurtuluştan bahsedin. O zaman amaç neden değiştirildi?
Ortak kurtuluş, inanlının konuşmak ya da yazmak istediği en tatlı konudur ve görüyorum ki, hepimizin katıldığı en az üç şey var. Birincisi ortak kurtuluş. Tüm inanlılar aynı bereketlerden yararlanır, tüm günahlarımız bağışlanır, tüm gerçek inanlılar bağışlanır. Evet, aklandık, Tanrı'nın çocukları olduk. Sonsuz yaşamı elde ettik. Bunların hepsi Mesih'in çarmıhta yapmış olduğu işin sonuçlarıdır. Bu ortak kurtuluştur. Ancak bu her zaman Başka bir ortak şeyle ilgilidir. Çünkü Mesih uğruna size yalnız Mesih'e iman etmek değil, daha önce bende gördüğünüz ve hala sürdürdüğümü duyduğunuz zorlu çabanın aynısını göstererek Mesih uğruna acı çekmek ayrıcalığı da verildi.
Mesih uğruna acı çekmek.
Pavlus şöyle der, onu tanımak, dirilişinin gücünü ve acılarına ortak olmanın ne demek olduğunu bilmek ve böylece ne yapıp yapıp ölümden dirilişe erişmek istiyorum. Biz de bu acıları paylaşıyoruz. Aynı ölçüye sahip değiliz ama hepimiz acı çekiyoruz. Bu dünyada acı çekmeden Mesih İsa'da tanrısal bir yaşam sürmeyi arzulayan gerçek bir inanlı yoktur. Mesih'le birlikte yüceltilmek üzere, Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçılarıyız, Mesih'le ortak mirasçılarız.
Doğru. Doğru.
Petrus kendisi hakkında Mesih'in çektiği acıların tanığı ve aynı zamanda açıklanacak olan yücelikte bir paydaş olduğunu söyledi.
Paydaş olarak.
Bu nedenle üç ortak şey olduğunu aklımızda tutmalıyız. O geçmişte ortak bir kurtuluşun tadını çıkardık ve şu anda ortak acılar çekiyoruz. Gelecekte ortak bir zafer bizleri bekliyor.
Bir çalışma programında olduğumuz için bize daha ayrıntılı olarak anlatır mısınız? Kurtuluş nedir? Çünkü bazen izleyicilerin zihninde bazı ifadeler birbirine karışır. Yani kurtuluş günahların bağışlanmasıyla aynı anlama mı gelir? Aklanmayla aynı anlama mı geliyor? Ve böylece yani kurtulduğum gibi o zaman bu benim aklandığım, günahlarımın bağışlandığı anlamına mı geliyor? Bize bunlardan bahsedin lütfen.
Bence kurtuluş büyük başlıktır. Altında birçok kutsama barındıran bir pakettir.
Tamam.
Ve basitleştirmek için günahın altına düşen bir adam için kurtuluşun ilahi bir kurtuluş olduğunu söyleyeyim. Bu nedenle günahlar ona sınırsız felaketler getirmiştir.
Felaketler koleksiyonu.
Sonsuz bir felaketler grubu, böylece kurtuluş, özgürleşmek bizi bu sonuçlardan kurtarmak için geldi. Örneğin, ölüm günahın bir sonucu olarak yaşatılmamız gerekiyor.
Yaşatılmamız gerekiyor.
Kölelik geldi. Bir özgürleşmeye ihtiyacımız var, günahkarlık geldi, bir aklanmaya ihtiyacımız var tabii.
Özgürleşmeliyiz. Tamam.
Günahlar geldi. Bağışlanmaya ihtiyaç var, kirlilik oldu, e, arınmaya ve kutsallaştırmaya ihtiyacımız var.
Tamam.
O zaman birçok anlık ve ebedi sonuç vardır ve bütün bu sonuçlara rağmen kurtuluş onlara karşı, kurtuluş bu koşuldan bir kurtuluş, yani günahın neden olduğu şey.
Tamam.
Başka hiç kimsede kurtuluş olmayan, Mesih olmadan asla gerçekleşmezdi ve çarmıhın işi olmasaydı, çünkü Mesih çarmıhta ölmemiş olsaydı eğer, herhangi birimizin de kurtulmuş olması tabii ki imkansız olacaktı.
Tamam.
Evet.
Anladığım kadarıyla kurtuluş günaha girmenin ve sonuçlarının tüm etkileri için Tanrı'nın çaresidir ve bir kutsamalar demetidir. Bu günahların bağışlanmasını içerir.
Doğru.
Aklanmayı içerir, canlı kılmayı içerir, özgürleşmeyi içerir, arınmayı içerir. Bunların hepsi kurtuluş denilen tek bir paket oluyor, değil mi Yusuf kardeş?
Kesinlikle.
Devam etmeme ve şunu söylememe izin verin. Sevgili kardeşlerim, size ortak kurtuluşumuzla ilgili yazmaya çok gayret ettim.
Bu arada sizi kutsallara ilk ve son kez emanet edilen iman uğrunda mücadeleye özendirmek için yazma gereğini duydum. Gereğini duyduğumda durmak istiyorum. Burada ne görüyorsunuz?
Elçi Pavlus'un Filipililer birde söylediklerini anlıyorum. Daha iyi bir şey olduğunu ve daha gerekli bir şey olduğunu söyledi. Filipililer birde hangisi daha iyiydi ve hangisi daha gerekliydi? Pavlus şöyle dedi, İki seçenek arasında kaldım dedi.
Bu çok daha iyi.
Dünyadan ayrılıp Mesih'le birlikte olmayı arzuluyorum. Bu çok daha iyi. Ama hayatta kalmam sizin için daha gereklidir.
Bir şartı yerine getiriyordu.
Bir gereksinimi yerine getiriyordu çünkü kendi arayışında olmayan bir insandı. Bunun kendisi için çok daha iyi olanı feda edeceğini ve onlar için daha gerekli olanı seçeceğini düşünüyordu. Bağlam farklı olsa da burada aynı noktayı buluyoruz.
Kurtuluş hakkında yazmak.
Yani burada okuyacağımız huysuzlukları, sapkınlıkları, yanılgıları, kötülükleri yazmak yerine ortak kurtuluştan, bunun tatlı nimetlerinden bahsetmek daha keyifliydi. Ama su gibi taşan hatalar seli karşısında bunu gerekli buldum. Bu arada sizi kutsallara ilk ve son kez emanet edilen iman uğrunda mücadeleye özendirmek için yazma gereğini duydum. Bu yüzden her inanlının konuşmak isteyeceği tatlı şey, ortak kurtuluş hakkında konuşmalarıdır. Ancak bazen inananları güçlendirmemiz daha gerekli olur. Yani oğluma yiyecek getirmek güzel ama ülkede bir veba varsa o zaman ona bir somun ekmek getirmekten daha önemlisi, ülkede yayılan vebadan etkilenmesin diye ona aşı yaptırmamdır.
Doğru.
Bu daha doğru.
Bu yüzden kutsal ruh, bu kitabın tek yazarı olarak yazarına önderlik etmeyi, bu kişiye önderlik etmeyi, Yahuda'yı bu zamanlamada insanların bir ihtiyacını karşılamaya uygun gördü.
Evet.
Bu sebeple bu bizi ilham meselesine geri götürür.
Evet.
Yahuda'nın zihnine göre yazılmamıştır.
Hayır. Hayır.
Kutsal ruh tarafından taşınmıştı.
Evet.
Bir rapor izleyip sonra soru alacağız. Nispeten birkaç kişiye imanla rehberlik sunmak için kilisede çoban ve öğretmen olmak hediye olarak verildi. O halde inananların çoğunluğunun özür dilemenin ve imana çağırmanın da birkaç kişinin görevi olduğu sonucuna varması nasıl olasıydı? Bu sebeple tüm kutsalların, tüm Hristiyan gerçeği olan kutsallara teslim edilen inanç için mücadele etmeye teşvik etme sözüne ihtiyaç vardı. Dolayısıyla bu ısrar karşımızdayken özür dilemeyi kendi işleri saymayanların bu kadar çok olması ve bunu daha iyi skolastik niteliklere sahip bir azınlığa bırakmayı tercih etmeleri garip ve anlaşılmaz değil mi?
Ya da bugünün dini çevrelerinin bir unvana sahip olanların bir ruhban pozisyonunun veya resmi makamların dilini kullanması da garip değil mi? Aslında tüm inanlılar bu gerçeği korumak için mücadele etmek zorundadır.
Üçüncü ayet şöyle der: Bu arada sizi kutsallarla ilk ve son kez emanet edilen iman uğrunda mücadeleye özendirmek için yazma gereğini duydum. Bu kutsalların kim olduğunu bilmek istiyoruz. Ve bu gerçek inancın sadece bu kutsallarda olduğu anlamına mı geliyor?
Hı?
Birden fazla soru içeren önemli bir soru.
Evet.
Lütfen her kelimede durur musunuz?
Tabii.
Bu arada sizi kutsallara ilk ve son kez emanet edilen iman uğrunda mücadeleye özendirmek için yazma gereğini duydum.
Bununla ilgili bir şey söyleyebilirim.
Mücadeleye özendirmek.
Bu da benden olsun. Evet.
Elbette.
Mücadeleye özendirmek gerekirse, Ezgiler Ezgisi kitabının üçüncü bölümünde ne olduğunu görüyorum. İşte Süleyman'ın tahterevanı, İsrail yiğitlerden altmış kişi eşlik ediyor ona. Hepsi kılıç kuşanmış, eğitilmiş savaşçı. Gecenin tehlikelerine karşı hepsinin kılıcı belinde.
Gecenin tehlikelerine karşı.
İnanlılar rahatlama durumunda olmadıklarına göre, çünkü biz bir savaştayız, bir oyun alanında ya da piknikte değiliz.
Doğru.
Bu yanılgıya karşı bir savaş ve bunu yapmak zorundayız tabii.
Doğru.
Mücadele etmek, bu askeri bir terim ya da atletik, mücadele etmek.
Doğru.
Sonra bir zamanlar kutsallar için herkes için teslim edilen inançla ilgili soru durakladığım dört kelime.
Lütfen.
Evet. Birincisi iman. İnanç, inancın bizi kurtardığını biliyoruz ve biliyoruz ki imanımızı arttırın, güven inancı.
Evet. Doğru.
Bununla birlikte imanla ilgili başka bir terim daha var. O da birinci Selanikliler üçe onda. İman konusundaki eksikliklerinizi tamamlamak.
Hmm.
Yani size gerçek tam olarak anlatılmadı. Keşke size gelip inancınızdaki eksikliği giderseydim. Pavlus ayrıca ikinci Timoteos bölüm dörtte şöyle demiştir. İmanımı korudum.
Tamam.
Hangi inancı korudum? Hristiyan gerçeği, İncil'de var olan tüm Hristiyan inancı. İşte bu inanç. Bildiğimiz inanç bu.
Yuhanna'nın ikinci mektubunda bahsedilen Rab İsa'nın öğretisi midir?
Belki burada daha geniştir.
Geniş.
Burada biraz daha geniş, evet, kesinlikle.
Sadece Mesih ile ilgili değil ama bütün Hristiyan öğretileriyle ilgili.
Tüm gerçeklere, doğru. Evet. Ee, inancı söyledikten sonra bir kez sağlandığında diye ekler. Bu inancın keşfedilmediği ya da icat edilmediği anlamına geliyor ama sağlanır tabii. Tanrı onu esenlik kaplarına sağlamıştır.
Sonra onu kutsallara sağladılar.
Kutsallar kimlerdir?
Bu noktaya ulaşacağız.
Devam edin.
O zaman iman, keşfedilen değil, sağlanan tüm Hristiyan inancıdır.
Doğru.
Bu bir kez herkes için sağlandı. Bir kez ve herkes için anlamına geliyor.
Azalmaz veya artmaz.
Evet, yani azalmaz ya da artmaz. Böylece hiç kimse yeni bir ışığa sahip olduğunu söyleyerek gelemez. Ona iman iki bin yıl önce sağlandı diye cevap verirdim ve kutsal kitapta imanın kutsallara herkes için bir kez sağlandığını görüyoruz. Sorun şu ki Hristiyanlık kutsallar kelimesini İncil'den tamamen uzak bir anlamda açıkladı.
Nominal Hristiyanlığı mı kastediyorsunuz?
Evet, onu kastediyorum.
Tamam.
Şimdi kutsallar kimlerdir? O halde onlar yeryüzüne ait olmayan insanlardır. Fakat onların yeri göktedir ve aslında her inanan kutsaldır.
Her inanan kutsaldır.
Her inanan ruhsal seviyesi biraz zayıf olsa bile kutsal. Evet, birinci Korintliler biri okuduğunuzda olduğu gibi Korint'e inananlar birinci sınıf mıydı?
Onlar hala inançta beklediler ve dünyeviydiler.
Onlar hala inançta yeni ve dünyevi bebeklerdi ve yenilerdi.
Ve yeniydiler.
Buna rağmen onları kutsallar olarak dikkate aldı.
Kutsallar olarak.
Ama siz Tanrı sayesinde Mesih İsa'dasınız. O bizim için tanrısal bilgelik, doğruluk, kutsallık ve kurtuluş oldu. Eski Ahit'te bile tüm inananlar kutsal. Yeryüzünde eski Ahit'e bile ulaşmadık biz.
Yeryüzünde.
Mezmur on altı ayet üçte şöyle der: ülkedeki kutsallara gelince soyludur onlar. Biricik zevkim onlardır. O halde hatayı, yanlış düşünceyi anlarsak o zaman doğru anlam ne olur? Demek ki bu iman bütün gerçek inananlara ulaştırılmıştır. Yani, yani inancı savunmakla yükümlü olan piskoposlar, hizmetkarlar veya havariler değil. Her inanan size ve bana teslim edilen imandan sorumludur. Eğer gerçek bir inanansa ve mücadele etmek zorundaysa sevgili izleyicilerin her birine teslim edilmiştir. Evet, Yuhanna'nın ikinci mektubunda anladığımız gibi Mesih'in öğretisiyle gelmeyen biri gibi kız kardeşin bir rolü vardı. Ama bu kilisede konuşmayan bir kız kardeş. Evet, ama evde konuşuyor. Ne derdi? Sizi eve kabul etmiyorum ya da sizi selamlamıyorum. Çünkü önden gittiniz ve Mesih'in öğretilerine bağlı kalmadınız. Bir zamanlar herkes için, evet herkes için kutsallara teslim edilmiş olan inancın sözüyle kastedilen şey işte budur.
O zaman bir zamanlar herkes için sağlanmış olan ve arttırılmayan veya azaltılmayan bu iman kutsal kitaba dahil edilmiştir.
Doğru.
Ancak öte yandan ilk kiliseye sözlü olarak aktarılan ve daha sonra azizlere teslim edilen, e, inanca paralel bir çizgi haline gelen, sonraki nesillere aktarılan inancın veya bu inanca yapılan eklemelerin başka açıklamaları yoktur Yusuf kardeş. İnsanların sözleriyle ilgili ne söyleyeceksiniz bizlere?
Evet. Kim olurlarsa olsunlar insanların sözlerini Tanrı'nın sözleriyle eşit saymamız çok tehlikeli. Evet, örneğin Elçilerin İşleri yirmiyi okuduğumuz zaman Pavlus sıradan insanlarla konuşmuyordu ama apostolik çağın en ünlü kilisesi olan Efes Kilisesi'nin yaşlılarıyla konuşuyordu.
Evet.
Ne demişti? Hatta öğrencileri kendi peşlerinden sürüklemek için sizin aranızdan da sapık sözler söyleyen kişiler çıkacak dedi.
Tamam.
Yani eğer apostolik çağdan ve Efes Kilisesi'nden bir ihtiyar için sözler alırsam, İncil'de değil, İncil'in sözlerinden farklı kelimeler, onları kabul etmem gerekir mi?
İncil'de değil. Hayır, bunu yapamam. Ve sapkınlıkların tohumları o döneme aitti.
Evet.
Doğru. Böylece üçüncü ayetten imanın kutsal kitabın tüm gerçeği olduğunu biliyorduk.
Doğru.
Bir zamanlar kutsallara herhangi bir artış veya azalma olmadan teslim edildi. Havarilere verildi ve havariler daha sonra teslim etti. Ve tüm nesiller bir zamanlar herkes için kutsallara teslim edilen bu inanca yönlendirilecek. Dördüncü ayet, çünkü Tanrımızın lütfunu sefaate araç eden tek Efendimiz ve Rabbimiz İsa Mesih'i yadsıyan bazı tanrısızlar gizlice aranıza sızdılar. Onların yargılanacakları çoktan beri yazılmıştır. Bize bu gizlice sızmadan bahsedin lütfen.
İsa Mesih'i yadsıyan bazı tanrısızlar gizlice aranıza sızdılar ve bu birinci Yuhanna iki on dokuzda. Bunlar aramızdan çıktılar ama bizden değildiler diyenlerden daha tehlikelidir. Yani felaket onların çıkması değil, yani bir teröristin ülke dışına çıkması gibi bir felaket var.
Tamam.
Ama milyonlarca kez daha büyük felaket, bir teröristin ülkenin içine girmesidir.
Evet.
Dışarı çıkarsa ona veda etmeyeceğim çünkü orada bir şey yok.
Evet, selamlama yok.
Onun için selam olsun. İçeri girerse o zaman bu en büyük felaket olur.
Tamam.
Çünkü buraya gizlice sızdılar. Evet, bu ifade bize Matta on üçte ne olduğunu hatırlatıyor.
Evet.
Bu ot benzetmesinden bahsederken şöyle dedi. Herkes uyurken adamın düşmanı geldi. Buğdayın arasına delice ekip gitti. Ekin gelişip başak salınca deliceler de göründü. Yani geceleri kimse fark etmeden insanlar uyurken yabani ot tohumlarını attı ve bu kolay bir mesele. Sonra yabani ot filizlenir. Evet, başlangıçta aynen buğday gibi görünüyordu. Yabani otları toplamaya çalışırsanız buğdayı onlarla birlikte köklendirirsiniz. Bu felakettir. Bu yüzden tarla sahibi hasada kadar ikisi de birlikte büyüsün dedi. Ve bugün buğdayın ve samanın bir arada olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Gerçek inanan ve sahte inanan var. Aptal bakireler ve bilge olanlar var. İkisi de birlikte. Bu durumu değiştiremez miyiz? Hayır, yapamayız. Bu nedenle sonuçlar acıdır. Onların yargılanacakları çoktan beri yazılmıştır ve bu mektubun normu olarak üç nitelikte tasvir edildiler. Birincisi, onlar tanrısızdırlar. İkincisi, Tanrımızın lütfunu sefaate araç eden ve de üçüncüsü, Rabbimiz İsa Mesih'i yadsıyan.
Bu üçlü niteliklere ara vereceğiz. Ancak uzun zaman önce belirlendi hakkında bir yorum almak istiyorum. Bu ne anlama geliyor?
Bazıları bunu bu insanların uzun zaman önce kötü ve aldatıcı olmak için önceden belirlenmiş oldukları şeklinde anlıyor. Ben bunu görmüyorum çünkü bu kutsal kitabın öğretisine aykırı bir şey. Şimdi sadece on dördüncü ayete geri dönelim.
Evet.
Dediği gibi Adem'den sonraki altıncı kuşaktan olan Hanok, bu adamlara ilişkin şu peygamberlikte bulundu.
Tamam.
Sonra Hanok korkunç bir yargı yaşayacaklarını söyledi.
Uzun zaman önce belirlendi.
Evet, kesinlikle ve isimlerini belirtmedi. Ancak geri adım atan herkesin korkunç bir sonu olacak. Kesinlikle korkunç bir son olacak ve bunlar aynı mektuptaki on dördüncü ayetin sözleridir.
Tanrı'nın doğruları ödüllendirdiğini ve kötüleri yargılayacağını söylediğimde bu bir yargılamadır.
Evet.
Uzun zaman önce kötülere karşı belirlenmişti.
Doğru. Kesinlikle. Evet.
Şimdi bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız.
Tanrımızın lütfunu sefahate araç eden, saptıran tanrısız insanlar dedi. Tanrımızın lütfunu sefahate araç etmek ne anlama geliyor? Ve sefahat burada etik kötülük anlamına mı geliyor? Bunu bize açıklar mısınız?
Buyurun Yusuf kardeş.
Ee, evet, söylediğimiz gibi onlardan üçlü olarak bahsediyordu. İlk önce onları tanrısız olarak adlandırdı ve anladığımız kadarıyla Yakup bize iyi işlerin amacının bir kişinin gerçek bir inanan olduğunu kanıtlamak için olduğu imajını verdi. Ve tanrısızlık, yozlaşma onun için bir dönek olduğunu garanti etti.
Tamam.
Burada tanrısız olan biri var. Onlar tanrısızlar ve onlar hakkında Tanrımızın lütfunu sefaate araç ettiklerini söyledi. Romalılar üç, ayet sekizde şöyle dedi. Bazılarının bizi kötüleyerek söylediğimizi ileri sürdüğü gibi niçin kötülük yapalım da bundan iyilik çıksın demeyelim. Böylelerinin yargılanması yerindedir. Aslında lütfu yozlaşmış şekilde açıklayan birçok insan var.
Evet.
Bazıları lütuf öğretisinin, bazılarının bu sözleri söylediği gibi yol açtığını söyledikleri için lütuf öğretisine karşı çıkarlar.
Yaşamdaki hoşgörü.
Ya da gevşeklik.
Evet.
Onlara cevap vermek için diyoruz ki, evet gerçekte olan şey buydu ve elçilik çağından beri ve Yahuda bunlar hakkında konuştu. Bununla birlikte bize lütuf hakkında öğretmemizi söylemedi. Ama lütfun her şeyin kaynağı olduğunu ve tanrısız insanlar Tanrımızın lütfunu sefaate araç ettiklerinden sadece onlara geri döneceğini doğruladı. İzleyiciye giriş bölümünde Yahuda'nın mektubunun Petrus'un ikinci mektubundan farklı olduğunu söylediğimizi hatırlatmama izin verin. Yani eğer İkinci Petrus bize Hristiyanlıktaki sapkınlıklar hakkında konuşursa, o zaman bu mektup bize her şeye izin veren, sapkınlığa izin veren, Tanrı'nın onları bu şekilde yarattığını söyleyen liberallerden bahseder. Kilisede pozisyonları olabileceğini, hatta kilisede eşcinsel evlilik yapmanın uygun olduğunu bile söylerler. Bu kişiler adil şekilde cezalandırılacaklardır. Tanrımızın lütfunu şehvete çevirmeye çalışan ve de çeviren insanlar işte burada sözünü etmiş olduğum bu kişilerdir Ayad kardeş ve bunlar mutlaka cezalandırılır.
Aslında bunlar çok açık sözlerdir. Tanrımızın lütfunu sefaate araç eden, tek Efendimiz ve Rabbimiz İsa Mesih'i yadsıyan bazı tanrısızlar.
Evet, evet,
Güpegündüz kötülük yaptıkları için tanrısızlar.
evet, gündüzleri.
Yani gündüzün zevk alemlerine dalmayı eğlence sayarlar. Tanrısız oldukları için. İkincisi, Tanrımızın lütfunu sefaate araç ederler. Üçüncü hakkında yorum almak istiyorum. Tek Efendimiz ve Rabbimiz İsa Mesih'i yadsıyan bazı tanrısızlar.
Evet, bu yüzden Yahuda, İsa Mesih'in bir hizmetkarı diyerek başladı. Otoriteyi inkar etmiyor. Daha sonra otoriteyi inkar ettiklerini, yüce olanlara küfür ettiklerini okuyacağız ve yine de bunu yapmıyor. Bu beni Mezmur on ikide bahsedilen bir ayete götürüyor.
Evet.
Fark ettiğiniz gibi Mezmur on iki şöyle başlıyor. Kurtar beni ya Rab, sadık kulun kalmadı, güvenilir insanlar yok oldu diyor.
Yok oldu.
Yahuda'nın mektubunun günleri gibi karanlık günler ve onlar şimdiki günlerimiz gibidir.
Evet.
İnananlar ortadan kaybolmuşlardır. Sonra şöyle devam eder. Herkes komşusuna yalan söyler ve sonra şöyle der. Onlar ki dilimizle kazanırız, dudaklarımız emrimizde, kim bize efendilik edebilir?
Evet.
Ve bu ruhu her yerde etrafımızda gördüğüm için üzgünüm. Doğuda ve batıda nereye bakarsanız bakın. Herkes otoriteyi hor gördükleri bu kötülüğü işliyor ve burada sadece herhangi bir otorite değil, Mesih'in otoritesi bile var. Tek Efendimiz ve Rabbimiz İsa Mesih'i yadsıyan bazı tanrısızlar, bu yüzden her türlü otoriteyi reddetmeleri arasında Mesih'in otoritesini de reddediyorlar. Birinin demiş olduğu gibi Ayad kardeş, e, okulda müdüre ve ve öğretmene saygı duymayı öğrenmeyen, evde babasına ve annesine saygı duymayan bir kişi, büyüdüğü zaman Tanrı'ya nasıl bir saygı duyacaktır? Bu nasıl olurdu? Mümkün değil tabii ki. Nasıl olur? Bu değerler ne yazık ki, evet ne yazık ki kayboldu ve Rabbin bu mektupta bizimle konuşmuş olduğu şey işte budur.
Tek Efendimiz ve Rabbimiz İsa Mesih'i yadsıyan bazı tanrısızlar. Yusuf kardeş, Yuhanna'nın birinci mektubunda dönekler, sahte öğretmenlerle ilgili aramızdan çıktılar sözleri olduğunu belirttiniz bize.
Evet.
Ve Yahuda'nın mektubunda onların dünyaya girdiklerinden.
Evet. Hı-hı.
Lütfen bu girenler ve çıkanlar arasında bir karşılaştırma yapın. Hangi takım daha tehlikeli? Dışarıda veya içeride olanlar?
Ee, evet, şimdi bir terörist ülkeyi terk ettiği zaman bu faydalı.
Ve, ve dışarı çıkmasını memnuniyetle karşılardık.
Onun bir düşman olduğu açık.
Ama biri gizlice içeri girdiğinde insanları e, kör olarak sayar ve içeri girerdi. Bu tehlikeli.
Evet.
Bu nedenle Yahuda burada çok açık bir şekilde kesinlikle sanırım e, görüntü günümüzdeki kadar karanlık değildi. Birinin yorumladığı gibi Yahuda bir adamın eli gibi küçük bir bulut görmüş ve büyük yağmurun daha sonra geleceğini bekliyormuş gibi karanlık çağlar geldiğinde ne olacak? Peki ya kaynağının Tanrı olduğu her şeyi küçümsedikleri aydınlanma çağları geldiği zaman ne olacak?
Evet.
Bizler tabii ki zor zamanlarda yaşıyoruz ama bu Rabbin gelişinin yakın olduğunu bizlere açıkça gösteriyor.
Şimdi zifiri karanlıktır. Rabbin gelişinden önce parlak sabahla ilgili olarak.
Parlak sabah.
Sabah yıldızı.
Evet doğru.
Teşekkürler Yusuf kardeş, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Rabbin isteğiyle devam edeceğiz.
Rab sizi korusun.
Hepinize teşekkür ediyorum. Tanrı sizi korusun. Sevgili izleyiciler, Hristiyan inancının tüm gerçekleri bu kitapta yer aldığından ve bir kez teslim edildiğinden ve artırılamaz veya azaltılamaz olduğundan kutsallar için ilk ve son kez sağlanan inanç adına mücadele etmesi için sevgili inanan kardeşlerine yazan yazar Yahuda'dan gelen bu ısrarı size bırakayım. Bununla birlikte bu inanç adına mücadele etmek, ona saygıyla yaklaşmak, kendimizi en kutsal inancımızda inşa etmek ve bu İncil'in ötesinde başka bir öğreti olduğunu savunan başka bir partiye geçmemek bizim rolümüzdür. Yani tüm kutsal kitap ve sadece kutsal kitap sağlam bir zeminde durmak isteyen o kutsal inanca yaklaşmalıdır sevgili izleyiciler. Yanılgı selinin önünde durmak istiyorsak eğer, o zaman o en kutsal inanca sarılmalıyız. Sapkınlıkları ortaya çıkarmak istiyorsanız o zaman o en kutsal inanca yaklaşmalısınız. İmanda büyümek istiyorsanız o zaman o en kutsal inanca yaklaşmalısınız. Tüm kutsal kitap ve sadece kutsal kitap. Cesurca ve yiğitçe bu İncil gerçeğinin yanında dururken gerçeği satın alır ve asla satmayız. Yeni bir bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.